Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seyyah, sizler Seyyah Tayfa. Mükemmel bir video ile karşınızdayım. House, House Head, ev kafa. Şaşırdın değil mi? Videoyu sonuna kadar izle. Gerçekten bu videoda çok ama çok fazla şaşıracaksın. Gerçekten mükemmel bir video olmuş. Horror kanalına buradan teşekkür ediyorum. Orijinal kanal linki açıklamalar kısmında var. Gidip o kanala da abone olup ve oradan da videoyu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar birlikte izleyip tepki vereceğiz. Bu tarz tepki videolarının devamı için like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Aramıza katılırsanız zaten siz de seyyah tayfa olursunuz diyorum ve videoya hemen geçiyorum. Daha fazla konuşmayacağım. Evet, gördüğünüz gibi House Head karşınızda. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Örümcek gibi bir şey. Kafasında da ev var. Şimdi bak. Abimizi arıyor. Tam da bir örümcek. Oha, alttan el çıktı lan. Adamı içeri çekti. Evin içine çekti. Bak şimdi. O da ona doğru koşuyor. Bunlar arkadaş mı bilemedim. otuz dakika sonra arabasıyla gitti. Fransa plaka olduğuna göre bunlar, muhtemelen burası Fransa arkadaşlar. Ne oluyor lan? Arkadaşını arıyor. Bir saniye, ipuçları bulmaya çalışıyor galiba. Bir şeyler falan yere düşmüş. Ondan bir kalıntı mı? Yedi mi lan onu? Aga çok da büyük değilmiş gibi geldi bana. E ben anlamadım. Biraz önce devasa iki tane oldular. Örümcek lan bunlar. Bunlar örümcek kafa gibi bir şey. Ev kafa. Bunun bir de büyükleri var. Oha! Ne kadar büyük lan. İki tanesi küçük. Uf. Bir tanesi büyük, devasa. Zaten arkadaşını büyük olan yedi. Yedi resmen lan. Elini çıkardı oradan hapur hupur yedi. Daha önce House Head diye bir şey duydunuz mu? Ben ilk defa seyrediyorum, onu söyleyebilirim. Yardım et diyor ama. Arkadaşını arıyorsun da vallahi iş işten geçti, onu yuttu lan. Ne olacak şimdi? Ağlamaya başladı. Oo, siren kafa geldi. Siren kafa eski dost. Eski düşman daha doğrusu. Eski düşman dost olur mu lan acaba? Bakalım göreceğiz. Belki de dostluk yapar, yardım eder. He? Ne dersiniz? Sese doğru gidiyor. Bakalım ne olacak. Ben de merakla bekliyorum. İşte beklediğimiz o an. Yani kav... Ne kavgası lan? Siren kafayı bile yedi lan bu. Aga çok komik. Küçüğü de burada. Vallahi bastı. Hii. Sen ne yaptın lan? Sen ne yaptın aga? Ona basarsan o da gelir seni yer işte. Kanlı canlı, etli butlu, gördüğünüz gibi abimiz ofiste çalışıyor. Burada gizli kamera var galiba.
Yukarıdan sesler geldiğini duyunca hemen odaya doğru çıkıyor. Asrın hatasını yapıyor. Neden derseniz Karton Cat oradaydı. Kendisini bir odaya sakladı. Bir saniye, banyodan elektrik gidip geliyor. Yoksa kendisi mi kapattı? Onu anlamadım. Gördüğünüz gibi Karton Cat adamın odasını resmen kullanıyor. Bir saniye, banyoyu açmaya çalışacak. Arkadaşı yardım istiyor. Daha doğrusu adamın kendisi arkadaşından yardım istiyor. Kapıyı açabilecek mi arkadaşlar? Ben de merakla bekliyorum. Oo, feci sonlu Karton Cat. Gördüğünüz gibi adamı yedi lan adamı. Bu ne lan? Arkadaşlar bu da bir uzaylı gibi bir şey. Alien. Aynı abimiz. Görüntü bozuluyor. Baş ağrısına sebep oldu. Radyasyondan dolayı galiba. Galiba radyasyondan dolayı. Uzaylılarda radyasyon olduğu için. Arkadaşlar bir de hayalet gibi görünmez hale geliyor. Bak şimdi adamı kandıracak. Adam odada aslında oha işte gördüğünüz gibi. O ne lan? Abi sanki o siren, siren kafa. Evet aynen tahmin ettiğim gibi. Yalnız odanın içindeki haliyle şimdiki hali bayağı büyüdü. Of ne kavga oluyor be. Kim yener? Bence siren kafa yener derken Karton Dog'a geçtik arkadaşlar. Video çok seri şekilde ilerliyor. Karton Dog yatak odasında bir şeyler yiyor. Acaba adamı mı yedi? Anlamadım ama.
There's a power outage.
Adam şüpheleniyor. Odaya doğru gidecek.
All the lights are off.
Etraf çok karanlık.
Except for that one thing.
Lambalar yanıp yanıp sönüyor.
Very, very strange noises coming.
İçeriden sesler geliyor.
Hello?
Bak lamba yanıp yanıp sönüyor. Hiç sevmediğim lamba tipi. İşte karton kedi görüyoruz. Karton dog lan bu. Karton dog. Ne yapıyor lan o? Yerinde yok. Biraz önce oradaydı. Sen de gördün.
Where are you?
Aga nereye gitti o? Oha, yatağın altında tahmin ettiğim şeyi yaptı. Var ya, tahmin ettiğim şeyi yaptı. Nerede acaba? Nerede acaba?
I want to get out of this.
Bir saniye, bir yerden çıkacak.
To escape my house, but this happened only two days.
Üç gün sonra, adamı üç gün sonra feci şekilde buluyorlarmış.
Stop the car!
Gördüğünüz gibi devasal bir karton eşeğe benziyor lan.
Sorry, save me.
Köpekten çok eşeğe benziyor. Evet, siren kafa karton dog kavgası başladı. O ne attı lan? Oha. Aga futbolcu gibi var ya, voley çaktı. Of. Of. Kickboksa döndü olay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi resmen şov yapıyorlar lan. Of of of. Amerikan güreşi. Alttan aga çok efsane değil mi lan? Yalnız bu köpek garip lan. Bu ne kadar çok dişi var. Evet abimiz şimdi bir şey gördü. Ne diyor? Uyu falan pişman.
Burası eski bir fabrika gibi. Burada kanlı bir ceket var. Arkadaşının ceketi olmalı. İşte karton dog hemen arkasında arkadaşlar. Şimdi ondan kaçmaya çalışacaksın da biraz zor kaçarsın. Karton dog bu. Uçarak da gelir, zıplayarak da gelir. Çünkü bunların en önemli özelliklerinden bir tanesi çekirge gibi zıplamaları. O nasıl bir el lan? Aga uzadıkça uzadı lan eli. Bak bak bak. Bir de bu da karton cat. Karton dog vardı. Şimdi karton cat oldu. İki tane oldular. Arkasından da siren kafa gelir. Tam mükemmel üçlü olurlar. Bir saniye. Adam kurtulmak için bir şeyler yapıyor ama dua ediyor galiba. Duadan başka çaresi yok. Evet, gördüğünüz gibi karton dog'la karşılaştı arkadaşlar. Yalnız karton dog ve karton cat acı vererek adama yakalamak istiyor. Çünkü isteseler hemen yakalarlar ama bakın kaçmasına biraz izin veriyorlar. Maceralı olsun, heyecanlı olsun diye. O ne lan? Aga bir tanesi karton dog. Tamam da diğeri de köpek ama onun adı ne? Köpek Melo mu lan yoksa? Diğeri de karton cat. Evet, bir tanesi köpek Melo. Arkadaşlar karton dog, köpek Melo ve karton cat enseden yakaladı. Yalnız bayıltmış. Aga demiri tutarak bir şey yapamazsın ki. Geliyor işte. Bak şimdi. Ne oldu şimdi? Ne oldu lan adama? Göstermedi onu. Bu ne lan? S C P sıfır doksan altı bu karanlığı çok seviyor. Kamera tutulmasını da asla istemiyor. Sen gider kamera suratına tutarsan o da gelir saldırır. Gördüğünüz gibi saldırdı. Vallahi efsane video olmuş, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karanlık olması lazım. Işığı tutmaman lazım. Işığı tutunca agresifleşip saldırıyor. Bir saniye, odada galiba saldırdı. Evet, gördüğünüz gibi saldırdı. Tersten aparkat çekecek galiba. Evet, son hali adamın. Burada siren kafa o tarafı perişan etmiş. İki gün sonra. Nasıl iki gün sonra lan? Aga video değil. Video tamamen canavar cehennemi. Şuraya baksanıza, Hulk çıktı şimdi piyasaya. O kadar hızlı geçişler oluyor ki yetişemiyorum bile. Bu abimiz bütün tarım aletlerini, kepçeyi, her şeyi almış. Burada bir köprü var. Açılıp kapanabilen bir köprü. Drone'u ele geçirdi. Bütün aletleri coşturdu. S C P sıfır doksan altı dışarı çıkmış. Gün ışığına nasıl çıkar lan bu? Bildiğim kadarıyla karanlığı seviyor. Neden gün ışığına çıkmış ki? Şimdi bu da drone'la onu bulmaya çalışıyor galiba.
The sirens. They are back.
Dışarıdan da siren kafanın sesleri geliyor gördüğünüz gibi.
Where?
Acaba nereden çıkacak?
Nowhere to be As expected. Always.
Bakın nereden çıkacak? Of. Hulk ve Siren Kafa'nın efsane kavgası. Aga Hulk çok, çok güçlü lan. S C P sıfır doksan altıya bak. Arkadan abi bu hainlik lan. Arkadan saldırdın.
Oh god.
Ne olacak şimdi? Adamın peşinde.
Look who I found.
Etrafa bir anda kar mı yağdı? Ne oldu lan? Adam sürekli kaçıyor aga. Hulk da peşinde. Galiba bu adam farklı farklı zaman dilimlerinde videoyu çekmiş. Ondan dolayı böyle.
When I see the Hulk or anything else, like any creature, I start hearing Siren Head.
Bir karlı bir güneşli. Bak şimdi Hulk arkandan gelecek, yakalayacak seni.
I'm fucking dead. Help me, please. I'm in the Netherlands.
Ne oluyor lan? Kamerasını mı aldı? Ne oldu? Of. Bunların hepsi çekirge gibi zıplamak zorunda mı lan? on altı dakika sonra işte siren kafa. Arkadaşlar Hulk'u gördüm. Allah kafa gitti la.
Long
Komando tekniğiyle adamı hakladı. Siren kafanın kafasını kırdı. Bu ne lan? Of. Long horse. Aga kafa attı resmen Hulk'a. Şimdi kim kimi yedi, kim kime vurdu, kim kimi bitirdi işini anlamadık. Adam hala arabada çıkmış.
This must be for Siren.
O ne lan? Uçan bir şey var. Helikopter mi bu?
This must be their
Evet, helikopter de yukarıdan destek veriyor galiba. Kuşlar falan fişman. Evet, siren kafa gördüğünüz gibi sirenlerini çala çala devam ediyor. Yalnız bu ölmüştü. Ölmüyor lan bunlar. Güzel video olmuş. Ben beğendim arkadaşlar. Çekirge gibi yine zıpladı ve adamı uçuracak uzaya. Oha, Hulk'a dönüştü. Bu ne lan? Of. Sonu feci, sonu feci. Arkadaşlar sonu çok feci olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Gerçekten birbirinden güzel karakterlerle hazırlanmış güzel bir videoydu. Hangi karakteri daha çok beğendiniz? Yazabilirsiniz yorumlara. Bu arada iki tane köpeğin oluşu, bir tanesinin köpek Melo, diğerinin de karton dog oluşu beni biraz tırsıttı. O nasıl lan, ben ikisini de aynı zannediyordum. Birbirinden farklı karakterlermiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.